Selam. Bugün mutlu bir gün benim için. Çünkü bu merdivenleri bin dokuz yüz yetmiş iki yılında heyecan ve beklentiyle gelmiştim. Bu sene kırk altı yıl sonra Ankara Tıp mezuniyetimin kırkıncı yılı. Sayın Rektörden sertifika alacağız. Tabii bu öğrencisi olduğum bu yuvadaki almış olduğum dersler, feyizler ve imkanları halkımıza ve uluslararası düzeydeki arkadaşlarımıza paylaşıyoruz. Heyecan çok farklı. Çünkü Anadolu'dan gelmiş pırıl pırıl heyecan dolu bir gencin bu merdivenlerden çıkarken o muhteşem Alman mimarisinden ve içerideki salonda etkilenmek mümkün değil. Ama bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılı birincilikten sonra Ankara Tıp Fakültesi'nde iç hastalıkları uzmanlığına başladım ve hocalarımın desteği sayesinde çok hızlı şekilde yükseldim. Ve yine bu binada bin dokuz yüz doksan bir yılında hematoloji doçenti iken yönetim kuruluna iki yıl sonra girdim ve bu fakültede yönetim kurulu olarak üç yıl çalışma yaptım. Ve doksan altı yılında Ankara Tıp Fakültesi'nde hematoloji profesörü olduktan sonra bir yıl Amerika'ya gittim. O buradaki Amerika Texas Houston'daki o, e, bilgi ve görgülerimi buraya getirdim. Ve doksan altı yılında Ankara Tıp Fakültesi'nde hematoloji profesörü olarak çalışmalarıma başladım. Kök hücre ve aferez çalışmalarımızı genişlettik. Nihayet iki bin bir yılında Türk Hematoloji Derneği Başkanı oldum. Bu Türk Hematoloji Derneği Başkanlığımda Türkiye'de hematolojinin yapılanmasında çok önemli fonksiyonlar gördük. Avrupa Hematoloji Birliği'nde Leonardo da Vinci programına katılarak daha da geliştirdik. Bu arada iki bin üç yılında Ankara Tıp Fakültesi Hematoloji Bilim Dalı Başkanı olarak da bu görevi tamamladım. Ve iki bin beş yılında Dünya Hematoloji Kongre Başkanı olarak hematoloji dünyasındaki idari görevlerimi tamamladım. Ama bu bitti mi? Hayır. Aferez Derneği Başkanlığı, Hücresel Tedavi Derneği Başkanlığı, Kök Hücre Vakfı Başkanlığı ve Geriatrik Hematoloji Derneği Başkanlığı gibi görevler de aldım. Hala Ankara Tıp Fakültesi'nde mezuniyetten kırk yıl sonra bile ilk gençlikteki heyecanla çalışmaya devam ediyorum. En az on bin doktor arkadaşlar işbirliği yaptık ve onlarla beraber Türkiye satında hizmete devam ediyoruz. Sadece eğitim, araştırma değil, aynı zamanda tedavi de yapıyoruz. Özellikle önümüzdeki dönemlerde Türkiye'deki kemik iliği nakli uluslararası bir sağlık turizmine dönecektir. Ve benim işim kansere yol açan kök hücreyi bulup ona karşı aşı yapmak. Çünkü önümüzdeki dönemlerde olmazsa olmaz bu kök hücre geleceğimizdir. Yine ilaç geliştirme, yine hasta bakımı, evde bakım, palyatif bakım gibi konularında önderliğini yapıyoruz. Gerçekten bugün benim için çok mutlu bir gün ve içeride kırkıncı yıl Mezuniyetten sonra kırkıncı yıl sertifikasını almak benim için maddi değerinden ziyade manevi değer çok büyüktür. Umarım önümüzdeki dönemlerde Türk hematolojisi uluslararası oyuncu olarak görevine devam edecektir. Merhaba. İçeride benim çok heyecan duyduğum bir salon var. Abdülkadir Ünal Hastanesi meşhur bir salon. Burada tören yapılacak. Tabii çok heyecanlıyım. Biraz sonra kırkıncı yıl e, sertifikasını bana verecekler. Bu da benim için mutluluk verici. Buralarda çok toplantılar yaptık. Ama bu toplantı artık bir başkan olarak değil, bir kırkıncı yıl sertifikası alan ve Ankara Tıp Fakültesi'nde bin dokuz yüz yetmiş ikide girip yetmiş sekizde birincilikle mezun olup ve aynı yıl Ankara Tıp Asistanlığına başlayan kırk altı yıllık bir hikayenin bir ara değerlendirmesi kısmet olursa önümüzdeki dönemlerde de bu toplantılar devam edecek görünüyor. Sonuçta basit görünüyor ama aslında kırk yıl geçmesi gerekiyor. Onun için çok mutluyuz. Bu farklı bir şey ve bizim için bir motivasyon sağlıyor. Her zaman bu ülkeye, bu millete hizmet etmekten onur duyacağım. İyi günler.